Üniversite öğrencisi Şule İdil Dere, İstanbul Kadıköy'deki Yoğurtçu Parkı'nda bulunan yürüyüş yolunda bir kamyonun çarpması sonucu can vermişti. Kadıköy Kent Konseyi üyeleri protesto için parktaydı.
Hayatını kaybettiği noktada anıldı. Kırmızı karanfiller bırakıldı. İstanbul Kurbağalıdere'deki ıslah çalışması bir süredir devam ediyor. Balçık çıkarılıyor, kamyonlara yükleniyor. O kamyonlardan biri Perşembe akşamı yirmi üç yaşındaki üniversite öğrencisi Şule İdildere'ye çarptı. Genç kadın Yoğurtçu Parkı'nın yanındaki yürüyüş yolunda hayatını kaybetti. Onun hayatını kaybettiği noktada Kadıköy Kent Dayanışması üyeleri bir araya geldi. İhmal olduğunu söylediler. Şule İdildere'nin kamyonun altında kaldığı alana kadar yürüdüler. Fotoğrafının üzerine karanfil bırakıp mum yaktılar. Basın açıklamasının ardından dağıldılar.